Herkese merhaba. Serimizin son bölümünde, altıncı bölümde birlikteyiz. Bu bölümde esneyeceğiz, uzayacağız, rahatlayacağız. Epey bir çalıştık. Ayrıca bu bölümü diğer bölümlerin arkasına da ekleyerek her zaman yapabilirsiniz. Böyle bir rahatlamak, esnemek istediğinizde uygulanabilir bir video olacak. Öncesinde kanala eğer hala abone olmadıysanız artık ne yapacağınızı söylemiyorum. Ve beni ayrıca takip etmek isterseniz Instagram'dan Tuğçe İrtem Official hesabından da takip edebilirsiniz. Şimdi huşu içinde, huzur içinde başlıyoruz. Matın önündeyim. Aşina olduğumuz bir konu. Roll up, roll down'la uzuyoruz. Nefes al. Kollarla daire. Nefes verirken roll down. Al nefes. Tek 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 yukarı verirken tekrar uzan alırken. Ve tekrar aşağı doğru boyun omurlarından başlayarak tek tek geldim. Ve bel omurlarından başlayarak yukarı tek tek çıktım. Ve birazcık kollar geriye, göğüs tavana, bakışlar tavana. Ve gel, bük dizleri dört adımda plank'e değil, dört ayak pozisyonuna geldim. Dizleri koydum. Ellerle omuzlar aynı hizada, kalçayla dizler aynı hizada. Bir masa pozisyondayım. Nefes aldım. Nefes verirken pelvisten itibaren tek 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 bükülüyorum. Göbek deliğime doğru bakıyorum. Sırtım yuvarlak. Ve tekrar kalçadan başlayarak her omuz tek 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 açıyorum. En son boyun ve göğüs karşıya açılıyor. Cat and cow. Tekrar geldik. İt yeri. Ve uzan. Son bir tane. Ve geldik. Yüzüstü yatıyorum. Elleri koydum. Kürek kemiklerimiz çok sıkıştırmayacak şekilde ama diğer bölümlerde ben rahatım diyorsan artık direkt ellerini omuzlarının altına koyabilirsin. Nefes alarak sıyır göğsünü yerden karşıya doğru bak. Kalça aktif, bacaklar aktif, karın aktif ve yavaşça in. Hala burada rahat değilsen dirseklerinde kalmaya devam edebilirsin. İkisini de gösterdim. Devam ediyorum. Ve aşağı doğru geldim. Tak parmakları hop kaldır, aşağı bakan köpek. Ve buradan öne doğru gel. Yavaşça in. Son. Tekrar. Tak parmakları kaldır tek seferde kendini. Aşağı bakan köpek. Artık bu hareketleri yaptığımız için güçlendiğini düşünüyorum.
Son bir tane daha. Tak parmakları, it yere. Aşağı bakan köpek, iyice mata yerleş. Topuklarını aşağı ittir ve walking, walking. Yürü ve yürü. Göğüs yere. Kalça tavana, topuklar yere. Aktif bir şekilde itiyorum kendimi ve gel plank'e. Buradan tekrar aşağı bakan köpek. Şimdi sağ dizi al, çek karnına doğru ve tavana doğru aç. Ne kadar açtığınla ilgilenmiyorum. Bu kadar olabilir, bu kadar olabilir. Bük dizi, hop getir iki elin arasına ayağı koy. Şimdi dizi de bırak. Göğsü karşıya doğru aç. Karnı topla, dengeni bul. Hala öne doğru ağırlığı itmeye devam ediyorum. Kolları kaldır ve geriye doğru minicik git. Ve tekrar geldim. Elleri örümcek ağı gibi koy. Geriye doğru geldim. Kuyruğum, bir kediyim ben, kuyruk tavana. Omurga uzun, hamstringi hisset, topuğu çek flex'e. Ve tekrar öne, geriye, öne, geriye, son bir tane. Ve geldim, taktım arkadaki parmağı, elleri koydum, kaldırdım kendimi ve hop aşağı bakan köpeğe geri gidiyorum. Burada tekrar walking ve walking, yürü ve yürü. Bu sefer sol dizi çek, tavana doğru gönder. İyice topuğu yere doğru indirmeye çalışıyorum. Bük dizi, iki elin arasına ayağı koy. Ve dizi de koydum. Topuğumla dizim aynı hizada. Öne doğru itiyorum kalçamı, devam ediyorum. Kaldır, karnın aktif ve olabiliyorsa eğer göğsün tavana doğru döndür. Tekrar elleri, el parmak uçlarını koy yere. Geriye, öne, geriye, öne. İyice hamstringini hisset. Hisler gelsin. Ve geldik. Buradan koy elleri, tak parmağı. Hop tekrar aşağı bakan köpek. Walking. Ve burada koy dizleri, çocuk pozuna doğru uzan. Bacağı uzattım. Diğer ayağımı iç bacağa koydum ve uzuyorum yukarı doğru. Pelvis sabit, kalçam yerde, dönüyorum. Öne doğru uzanıyorum. Yine dizden de tutabilirsin, bacaktan da fark etmez. Nereye kadar gidebiliyorsan oraya kadar git. Kendini çekiştirme, kendi limitlerim içerisindeyim. Ve o noktaya geldiğimde bırakıyorum. Nefes alıp vereceğim.
Her nefes verişte biraz daha kendini bırakabiliyor musun, rahatlatabiliyor musun, aşağı inebiliyor mu vücut? Ve yavaş yavaş topla. Öbür taraf. Geldim. Döndürüyorum yine kendimi. Uzandım. Omurgayı uzat. Hemen kapanma. Sırtı hemen yuvarlama ve şimdi rahat olduğun noktada bırak kendini. Nefes al sırtına doğru ve her nefesi boşalttığında biraz daha yer çekimine teslim ol. Ve yavaşça kalkıyorum. Bir bağdaşa geliyorum. Dik oturuyorum. Eğer bağdaş senin için rahat değilse dizlerini bükerek de oturabilirsin. Yalnızca benim için önemli olan dik oturuşa gelmek. Kolları iki yana açtım. Koydum eli, dirsek biraz yere doğru gelirken iyice uzanıyorum ve gülümsüyorum. Ve yukarı, öbür tarafa. İyice uzan ve gülümse. Bir sağ bir sol daha. Nefes al. Sol elim yukarıda. Sol tarafa doğru bir nefes al. Ve boşaltırken biraz daha uzandığını düşün. Ve şimdi öbür tarafa. Uzan. Ve yukarıya uzanarak gel. Kalk. Elleri arkada birleştiriyorum. Göğsü açıyorum. Ve eğer burada rahatsan öne doğru biraz katlan ve kaldırabildiğin kadar kolları kaldır. Eğer omzun buna izin vermiyorsa bu açıyı bu şekilde kullanmak, kolları açık bir şekilde kullanabilirsin. Ve geldim, yan yatarak devam ediyorum. Elleri üst üste koydum. Üstteki elle bir şeye uzanıyor gibi iyice gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum ve geri geliyorum. Tekrar uzan, uzan, uzan. Geri gel. Son bir tane. İyice uzandım. Şimdi sanki üstteki kolum bir yelkovan, başımın üstünde saat on iki yönüne doğru gidiyorum. Döndür göğsü, bir twist pozisyonuna gir. Dönerek gel. Üst üste tekrar eller gelsin. Tekrar öne doğru uzan. Kocaman bir daire. Ne kadar elin yerden ve kolun düz giderse o kadar iyi. Fakat bir nokta seni zorluyor olabilir. Orada omzun rahat dönmüyor olabilir. Ona izin ver. Yine kendini çekiştirme. Her yapışında biraz daha rahatladığını hissedeceksin. Bu hareket öyle muhteşem bir hareket. Son bir tane.
Getir elleri tekrar üst üste. Elinden destek alarak yavaşça kalk ve öbür tarafa geçiyorum. Tekrar elleri üst üste koydum. Uzan, uzan, uzan ve gel geriye. Uzan, uzan, uzan ve gel geriye. Son bir tane. Şimdi tekrar başlıyorum başımın tepesinden dönmeye. Bakışlarım elimi takip ediyor. Kolunun ve omzunun açıklığı her iki kolda aynı olmayabilir. Bir taraf bir taraftan daha rahat yaparken aa şimdi ne oldu diye olabilirsin. Bunlar normal. Nefes al ver. Son bir tane daha. İyice uzan, bir şeye erişmek istercesine. Döndür, döndür, döndür kolu. Twist'ten gel, kalçanın yanından. Eller üst üste kalsın. Yavaşça kalkıyorum. Oh, bitirdik. Yeni başlayanlar için yaptığımız serimizin hep birlikte sonuna geldik. altı hafta boyunca devam ettiysen azmin ve kararlılığın için seni kutluyorum. Bu seriyi her zaman başa dönüp dönüp yapabilirsin. Son bölümde olduğumuz için bütün bölümleri ard arda yaparak tam bir dersi de tamamlayabilirsin. Eğer kanala hala abone olmadıysan ne yapacağını biliyorsun. Ve videoyu beğendiysen beğene basmayı ve paylaşmayı da unutma. Ayrıca beni Instagram'dan Tuğçe İrtem Official adresinden takip edebilirsin. Çok iyiydiniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.